Gel buraya. Senin seviyorum. Geri gel Aslı. Seni öldüreceğim Kerem. Öleceksin.
Olamaz, geri geldi bu yaratık. Ulan ölmemiş.
Olamaz Kazım, ne oldu sana böyle? Çok büyük olmuşsun. Ben uzun boylu erkeklerden hiç hoşlanmam.
Hayır, sen benim gibi erkeklerden hoşlanırsın. Gel buraya. İnanmıyorum canım aşkım, şuraya bak. Oğluşumuz, canım oğluşum. Ne kadar da sevimli olmuş değil mi?
Evet aşkım. Büyümek ona iyi gelmiş. Çok tatlı olmuş.
Yok yok, bu dev yaratık sana aşık olmuş. Neyine aşık olduysa artık.
O ne demek şimdi Kerem ya? Ben güzel değil miyim yani?
Ne alakası var aşkım, güzelsin tabii ki. Allah Allah, öyle demek istemedim.
Güzelim ki aşık olmuş işte yaratıkta. Sana ne? Allah Allah ya.
Ya Aslı kızım, birazdan yaratık beni öldürecek. Seni kaçırdım diye beni öldürüp seni de kaçıracak. Farkında mısın? Trip atıyorsun hala.
Evet sanırım kaçsak iyi olacak.
Evet evet, kaçmak çok iyi plan. Polisler siz şu devi halledin, biz kaçıyoruz.
Tabi tabi, baş üstüne hallederiz ya, ne demek. Koskoca dev ne olacak ki, elimizin kiri değil. Allah Allah ya, isteğe bak. Aslı kaçma, gel buraya. Seni alacağım, evleneceğiz.
Aslı kaç aşkım, geliyor bu manyak, geliyor.
Yollarımızı ayıralım. Eğer farklı yerlere gidersek bizi daha zor yakalar.
Evet evet haklısın. Sen sağa kaç, ben düz kaçıyorum. Umarım beni kovalamaz.
Demek yolları ayırıyorsunuz. Gel buraya Kerem komiser, seni öldüreceğim. Benim biricik aşkımı kaçırmak ne demekmiş göreceksin. Gel buraya, sonsuza kadar kaçamazsın Kerem komiser.
Olamaz ya, geliyor. En iyisi bankaya saklanayım.
O bankayı senin başına yıkacağım.
Olamaz, bankayı yıkabilir ama tuvaletini yıkamaz. Çünkü tuvalet bankanın içinde değil, dağın içinde. O yüzden tuvalete saklansam iyi olur. İşte tuvalette rahat rahat saklanabilirim.
Ulan seni öldürmek için gerekirse dağları delerim oğlum. Görürsün sen, görürsün. İşte buradasın Kerem komiser. Seni yakaladım oğlum, öldüreceğim.
He, ay inanmıyorum, sapık, imdat, sapık var. Tuvaletimi yaparken izliyor sapık.
Uy, valla ben sapık değilimdir ya. Ben sapık değilim. Pardon pardon, gözlerimi kapatıyorum hemen.
Sapıksın işte oğlum, burada tuvaletimizi yapıyoruz ya, Allah Allah, bu ne böyle ya, terbiyesiz adam, tuvalette insan mı izlenir?
Ulan çok özür dilerim Keremcim, ben yani hata ettim. Haklısın, özür dilerim. Senin kakanı yaptığını bilmiyordum yani. Uy, leş gibi de kokutmuşsun ya.
Kapat şu kapıyı pis sapık, İmdat, sapık var, yetişin. Oo!
Yo yo, tamam tamam, ben hemen kapatıyorum. Uy, ben gidiyorum. Sen böyle yukarıdan hava ala ala sıç. Hem kokusu da gitmiş olur. İyi olur yani.
Tamam tamam, sen git hadi, daha fazla sapıklık yapma yani, terbiyesiz adam.
Öyle ben hemen gideyim ya. Ayıp oldu adama ya. Öyle ayıp ettik ya. Hı, bir dakika bir dakika. Ulan bu beni kandırıyor mu ya?
Ulan ben salak mıyım? Nasıl kandım buna? Ulan beni kandırıyor. İşeme kardeşim, ben mi dedim sana kakanı yap oraya işe diye? Seni öldüreceğim Kerem komiser. Beni kandırdığın için daha kötü öldüreceğim. Sopamı kafana yemeye hazır ol.
Olamaz, onu anladığımı, kandırdığımı anladı. Hemen gidip o işi bitirmek için bir plan yapmam lazım. Belki de bu iksir işe yarar. Bu kaslandırıcı bir iksir. Bunu içip çok kaslı olup o yaratığın işini bitirebilirim. Ama birilerinin yine de onun dikkatini dağıtmasına ihtiyacım var. Çünkü o çok büyük ve tek başına onu yenmem neredeyse imkansız. Ama yine de şunu içip bir kaslansam iyi olacak. İşte bu. Artık oldukça kaslıyım ve onun işini bitirebilirim. Umarım birisi onun dikkatini dağıtır. Yoksa onu öldürmeye çalışırken ben de ölebilirim.
Gel buraya Kerem komiser, öldüreceğim seni. Anne, baba, siz de nereden çıktınız böyle? Yıllardır sizi arıyorum ama bulamıyorum. Canım oğlum benim, ne kadar yakışıklı, kaslı, güçlü olmuşsun sen böyle, İnanmıyorum.
Evet canım oğlum, biz de yıllarca seni aradık ama bulamadık. İşte buradasın, sonunda sana kavuştuk canım oğlum.
Canım oğlum merak etme, evimize gideceğiz. Sen de biraz küçül ama böyle eve sığmazsın. Öyle küçülürüm tabii ki babacığım. Sizi çok özledim canım babam, canım anam. Ama önce Kerem komiseri öldürmem lazımdır. Öyle ben aşık oldum. Aslı'ya aşığım. Ama bu Kerem komiser Aslı'yı benden kaçırdı. O yüzden onu öldüreceğim. Tamam canım oğlum, öldür Kerem komiseri. Biz zaten senin her zaman arkandayız.
Aynen öyle. Canım oğlum benim. Bitir Kerem komiserin işini. Hadi bakalım biz de izleyelim.
Merak etmeyin, onu öldüreceğim.
Demek beni öldüreceksin he? Gösteririm ben şimdi sana. Hazır bana bakmıyorken şunun kafasını uçuracağım. Hı, gel buraya. Al sana.
Aa, kafam! Vay! Olamaz, hayır. Canım oğlum, hayır. Daha yeni kavuşmuştuk. Hayır, ölemezsin.
Olamaz. Ne yaptın canım oğluma? Hayır. Ölmesine izin veremem.
Olamaz canım oğlum, ne olursun, ne olursun ölme. Ne olur, hayata gözlerini sakın yumayım deme.
Sana daha yeni kavuşmuştuk canım oğlum. Ne olursun. Hayır. Olamaz oğlum.
İşte bu kadar. İşini bitirdim onun. Sizin oğlunuz oğlun fusu falan değildi. Canavara dönüşmüş. Bir yaratıktı. Tüm şehri öldürecekti. Beni de öldürmek istiyordu.
Ölseydin o zaman, bizim oğlumuzu öldürmek zorunda mıydın? He?
O sadece masum bir çocuktu. Bizimle konuşuyordu. Zarar vermeyecekti.
Hadi oradan yalancılar. Ona beni öldürmesini söylüyordunuz.
Siz ikiniz de az değilsiniz yani. Oğlunuza beni öldürtmeye çalıştınız. Gördünüz mü şimdi oğlunuza? He?
Sen bizim oğlumuzu öldürdün. Nasıl yaparsın bunu? Nasıl?
Ona daha yıllar sonra yeni kavuşmuştuk. Daha özlem bile giderememiştik. Sense onun kafasını kestin.
Aynen öyle. Onun işini bitirdim. Gördünüz işte. Hepinizin sonu eğer böyle kötülük yaparsanız aynı olur. Hala daha benim ölmemi istiyor musunuz? Yoksa bıçağımın tadına bakmak mı istersiniz? He?
Tamam tamam, bundan sonra kötülük yapmayacağız. Özür dileriz. Kesme bizi.
Güzel, işte böyle akıllı olun bakalım. Buradan gitme vaktim geldi. Böyle adam olursunuz işte. Akıllı olun, aklınızı bir de kafanızı da alırım.
Göreceksin sen Kerem komiser, göreceksin. Bizim oğlumuzu öldürdü. Biz de onlardan intikam alacağız aşkım. Biz de onun oğlunu kaçıralım. Bebek askeri kaçıralım.
Evet, oğlunun ölmesi ne demekmiş görsün. Bebek askeri kaçıralım. Görürsün sen Kerem komiser. Bizim oğlumuzu öldürmenin cezasını çekeceksin.
Aynen öyle. Göreceksin. Onun oğlunu kaçıralım. Oğlunu öldürmek ne demekmiş görsün.
Bırakın beni. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Manyak mısınız? Bırakın, bırakın gideyim. Deliler.
Senin baban bizim oğlumuzu öldürdü. Şimdi biz de onun intikamını alacağız. Seni öldüreceğiz. Anladın mı? Babanın yaptıklarından dolayı seni öldüreceğiz.
Aynen öyle. Bunun affı olmayacak. Seni öldüreceğiz. İşin bitti burada. Öleceksin.
Öldürün o zaman. Ne bekliyorsunuz? He? Yoksa cesaret edemiyor musunuz? Öldürseniz hadi.
Hayır hayır, o kadar kolay değil. Baban bizim gözümüzün önünde yaptı bunu. Biz de seni babanın gözünün önünde öldüreceğiz. Anladın mı? Yaptıklarının hepsini ona yaşatacağız. Tek tek hepsini yaşayacak.
Hayır hayır, kafayı yemişsiniz siz. Delisiniz siz. Manyaksınız işte, manyak. Delirmiş bunlar.
Biz delirmedik. Babam bizi delirtti. Baban olmasaydı bunların hiçbiri başına gelmezdi. Bizim oğlumuz da yaşıyor olurdu.
Sizin oğlunuz dev manyağın tekiydi. Ölmesi gerekiyordu zaten. Deli misiniz siz be kardeşim? Allah Allah. Manyaklar, bırakın beni. Bırakın gideyim.
Zaman geçiyor. Baban bir an önce buraya gelse iyi olur. Yoksa senin ölümünü de kaçıracak. Kıyamam, yazık.
Hayır hayır deliler, manyaklar, bırakın beni. Hayır. Hayır olamaz bebek asker, bekle oğlum, seni kurtarmaya geliyorum. Görecek onlar. Kötü bakıcı ve Joker'e gününü göstereceğim. Benim oğlumu kaçırmak neymiş görecek onlar, öldüreceğim onları. Arkadaşlar, bebek askeri kurtarmam için sizin desteğinize ihtiyacım var. Bana destek olmak için hemen kanala abone olup video like atın. Yoksa bebek asker ölebilir. Hadi hemen herkes abone olup like atsın. Çabuk olun arkadaşlar, çabuk. Ben de gidip hemen bebek askeri kurtarayım. Bekle oğlum, geliyorum.